Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Medine'ye hicret etmesinin üzerinden 7 sene geçmiş ve bu zaman içinde Mekke müşrikleriyle bir hayli mücadele verildikten sonra Hudeybiye Antlaşması imzalanmıştı. İslamiyet, Peygamber Efendimizin Allah'tan aldığı emirleri eksiksiz olarak ifa etmesi sayesinde hızla yayılıyordu. Ve bir gün sıra diğer ülkelerin hükümdarlarını da hak dine davet etmeye geldi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sahabeleri arasından seçtiği 6 elçiyi bir araya topladı ve gidecekleri ülkeleri söylemeden önce onlara Hz. İsa aleyhisselamın aynı gaye ile görevlendirdiği havarilerini anlattı. Bu havarilerden yakın ülkelere gönderilenlerin razı olduklarını, fakat uzak ülkelere gidecek olanların itirazda bulunduğunu söyleyerek Hz. İsa'nın da bu durumu Cenab-ı Hakk'a arz ve şikayet ettiğini bildirdi. Sahabeler her zamanki teslimiyetleriyle "Ya Resulullah" dediler, "bizi dilediğin yere gönder, emrine amadeyiz." Efendimizin büyük bir titizlikle seçtiği bu 6 kahraman insan Doğu Roma'ya, İran'a, Habeşistan'a, Mısır'a, Yemen'e ve Gassan Emirliği'ne gitmek üzere yola çıktıklarında o gece tecelli eden bir mucizenin şevkiyle ülkeler aşıyorlardı. Çünkü Hazreti İsa peygamberin havarilerinde de aynen görüldüğü gibi bir gece evvel sadece kendi lisanlarını bilen bu hakikat yolcuları o sabah gidecekleri ülkelerin dillerini mükemmel olarak konuşur şekilde uyanmışlardı.